Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kont Drakula ve Kazıklı Voyvoda olarak bilinen üçüncü Vlad Tepeş'ten bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. bin dört yüz otuz bir yılında Macaristan'ın Segeşvar bölgesinde doğdu. Düşmanlarını, özellikle esir aldığı Osmanlı askerlerini kazıklara çakarak işkenceyle öldürmesiyle tarihe geçen üçüncü Vlad pek çok filme ve romana konu olmuştur. Osmanlılara yenilen Vlad'ın babası onu rehin olarak Osmanlılara vermişti. Böyle bir durumlara karşı karşıya kalsanız siz ne yapardınız? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. bin dört yüz kırk iki bin dört yüz kırk sekiz yıllarında Osmanlıların elinde rehine olarak Nif ve Tokat bölgelerinde diğer beylik şehzadeleri ile birlikte yaşadı. bin dört yüz kırk sekizde ikinci Moskova Savaşı sonrasında Osmanlı desteğiyle Eflak'ın başına geçme girişimine bulundu. Ancak kısa bir süre sonra Macaristan tarafından desteklenen Eflak Voyvodosu ikinci Vladislav tarafından yenilgiye uğratıldı ve Boğdan'a sürgüne gitti. Erdel Bey'i Hunyadi Yanoş bin dört yüz elli altıda Belgrad şehri Osmanlı kuşatmasına karşı savunmaya giderken Vlad'ın komutasına Güney Erdel'in savunmasını sağlamak için bir ordu verdi. Bu durumdan faydalanan Vlad, Eflak'a bir sefer düzenledi ve ikinci Vladislav'ı öldürerek üçüncü Vlad adıyla Eflak Voyvodosu oldu. Bu görevi bin dört yüz elli altıdan bin dört yüz altmış ikiye değin sürdürdü. Bu tarihler arasında rakiplerini çeşitli yöntemlerle cezalandırdı ve idam etti. Bu yöntemler arasında en ünlüsü olan kazığa geçirme. Ölümünden sonra kendisine Kazıklı Vlad, Vlad Tepeş adının verilmesine neden olacaktı. Kazığa geçirilenlerin kanlarını fıçılarda toplatıp şarap gibi içtiğine dair söylentiler daha onun bir vampir olduğu efsanesine neden oldu. Voyvoda bin dört yüz elli dokuz yılından itibaren Osmanlı İmparatorluğu'na vergi ödemeyi reddetti ve Macaristan Krallığı'yla ittifak yaptı. Tuna Nehri'ni geçerek Sırbistan'a ve Karadeniz kıyısına kadar ilerledi. Kendi ifadesiyle yirmi üç bin sekiz yüz seksen dört Türk ve Bulgar öldürdü. yirmi bin Osmanlı savaş esirini kazığa geçirdi. Osmanlı ordusu bin dört yüz altmış iki yılında Padişah ikinci Mehmet komutasında Eflak Voyvodası'na karşı sefere çıktı.
Çok uzun mesafeler boyunca Osmanlı askerleri içilecek bir damla bile su bulamadı. Sıcak dayanılır gibi değildi. Türk askeri Eflak'ın başkenti Targovişte'ye ulaştığında Fatih Sultan Mehmet'in gördüğü manzara yaklaşık beş kilometre boyunca kazıklarla dizili bir alandan geçiyordu. Alan yaklaşık üç kilometre boyunda bir kilometre enindeydi. Yerde uzunluk kazıklar dikiliydi. Yaklaşık yirmi bin kadar insan erkek, kadın ve çocuk olmak üzere kazığa geçirilmiş durumdaydı. Bu kadar çok insanı kazıkta gören Osmanlı askerinin morali bozuldu. Aklını kaçıracak duruma geldi. Ancak Osmanlı ordusu dört Haziran bin dört yüz altmış ikide Targovişte kalesini aldı. Vlad ikinci. Mehmet'e başarısız bir suikast girişiminde bulunduktan sonra kaçtı. Ancak bulunduğu yerde taş üstünde taş bırakmadı. Terk ettiği topraklardaki kuyuları zehirledi, ekinleri yaktı, tüm hayvanları bile öldürttü. Hapishanelerdeki mahkumları, cüzzamlı ve vebaları salıverdi ve Türklerin arasına karışmaya teşvik etti. bin dört yüz altmış iki yılında üçüncü Vlad'ın ordularının yenilmesiyle Eflak yeniden Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştı. Önce hapsedilen Vlad, daha sonra Macar kralı ve ailesiyle iyi ilişkiler kurdu. bin dört yüz yetmiş dört yılında sürgün dönemi sona erdi. Bu tarihten itibaren Eflak'ı yeniden ele geçirmeye planları yaptı. bin dört yüz yetmiş altı yılında kuzeni Stephen, Büyük Stephen ile birlikte Eflak'a döndü ve voyvoda ilan edildi. Aynı yıl üç yüz askeriyle birlikte yeniden Osmanlı ordularına yenildi. Öldürülen üçüncü Vlad'ın kesilen başı öldürüldüğünü ispat etmek için İstanbul'a ikinci Mehmet'e gönderildi. Vlad'ın bir vampir olduğu rivayeti Almanya, Macaristan ve Rusya'da yayıldı. Buna rağmen Roman halkı onu bir kahraman olarak görmeye devam etti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.